Merhabalar, diş hekimi Zeynep Giray. Dişlerinizin biri veya birkaçı çekilmek zorunda kaldı. Peki şimdi ne yapmalıyım? Oluşan boşluğu en iyi şekilde nasıl kapatabilirim? Konuşmamı iki kısımda anlatmak istiyorum. İlki, dişleriniz çekildikten sonra buraya bir tedavi yaptırmazsanız ne gibi değişiklikler olur? Bundan bahsedeceğim. İkincisi, diş eksikliğinde en iyi, en ideal tedavi nedir? Bunu konuşacağız. Diş çekimi oluşan boşluğu vücudumuz doldurmaya çalışıyor. Üstteki veya alttaki diş bu boşluğa doğru uzuyor. Dolayısıyla bir dişinizi kaybettiğiniz zaman oluşan boşluk neticesinde diğer 3 diş de bu durumdan olumsuz etkilenebiliyor. Bir diğer olumsuz etki de diş çekimi sonrası dişi saran kemikte rezorpsiyon yani erime meydana geliyor. Bilirsiniz yaşlıların kemikleri erimesin diye merdiven inip çıkmak önerilir. Neden? Çünkü direnç kemiğin erimemesi için gereklidir. Fonksiyonda olmayan bir çene kemiği de maalesef rezorbe oluyor. O diş çekildikten ilk bir yıl içerisinde oradaki kemiğin %40'ı kaybediliyor. Siz uzun zaman dişlerinizi yaptırmadınız. Daha ileriki dönemlerde de sağ ve sol çiğneme farkları oluşuyor. Bu durumda yüz ağrıları, eklem ağrıları da meydana gelebiliyor. Dolayısıyla bir veya birkaç dişiniz çekildiği zaman en geç bir yıl içerisinde oraya gerekli tedavi yaptırmanızı öneriyorum. Diş eksikliğinin en ideal tedavisi implanttır. İmplantı biliyorsunuz, çok konuşuluyor. İmplant bir titanyum vida, çene kemiğinin içerisine yerleştiriliyor. Ameliyat diyoruz buna ama korkacak hiçbir şey yok. Çünkü implant yapılacak bölge anesteziyle uyuşturuluyor. Siz hiçbir şey duymuyorsunuz. İlk işlem yaklaşık 10 dakika sürüyor. Dolayısıyla implant yaptırmak acısız, ağrısız ve çok daha kısa süreli artık. İmplant çene kemiğine yerleştirildikten sonra implantın ve çene kemiğinin birbiriyle kaynaşmasını bekliyoruz. İmplant cerrahi olarak diş kemiğine yerleştirildikten sonra kemikten çıkan hücreler implantın etrafını sarıyor. İmplant ve kemik adeta bütünleşiyor. Bu iyileşme 2 ila 6 ay arasında devam edebiliyor. İyileşme tamamlandıktan sonra daha önceden tasarlanmış, planlanmış diş protezi implantın üstüne uygulanabiliyor. İmplant yaptıracak hastalar en geç bir yıl içerisinde eksik dişlerinizi tamamlayınız. İmplant yaptırmaktan korkmayın. Söylemiştim, 10 dakika sürüyor, acısız, ağrısız bir işlem. Günümüz teknolojisinde detaylı tomografiler alıyoruz. Bu tomografide nerelerden damarların ve sinirlerin geçtiği çok net olarak saptanabiliyor. Bu sayede dijital olarak siz daha hiç ameliyata girmeden implantlarınız bilgisayarda çene kemiğinin içine yerleştirilebiliyor. Son derece güzel bir teknik bu.
İmplant cerrahisinde artık dikiş atılmıyor. Yapılacak proteziniz önceden planlanmış, hatta üretilmiş olabiliyor. Sizler ameliyata çekilecek dişlerinizle giriyorsunuz. Ameliyat esnasında dişleriniz çekiliyor tek seansta, implantlar yapılıyor ve o implantların üstüne de daha önceden üretilmiş protezler vidalanıyor. Dolayısıyla dikiş yok. Bu dikişe bağlı komplikasyonlar, ağrı, şişlik yok. Dişsiz beklemek yok. Özetleyecek olursak dişsiz kalmanın hem komşu dişlere hem çene kemiğine zararları var. Dişsizliğin tedavisi de implant cerrahileri sayesinde son derece kolaylaştı. Navigasyonlu cerrahi yapıyoruz, tomografiler alıyoruz. Protezinizi siz gelmeden, daha cerrahilerinizi dahi yapmadan önceden planlıyoruz, tasarlıyoruz. Dikiş atılmasına dahi gerek olmayan ameliyatlar, navigasyonlu cerrahiler yapılabiliyor. Lütfen korkmayın, dişsizliğinizi bir an önce tedavi ettirin.